Trabzonspor cezalandırıldı bekliyor.
Trabzonspor Onursal Başkanı Mehmet Ali Yılmaz, Trabzonsporlu genç öğrencilerle buluştu.
Bu demek gitti zaten bir sene malum değil mi? Ne demek derhal? Hani çocuklara
Karadeniz ekibinin şu anki durumu ve verilmeyen kupa hakkında açıklamalarda bulunan Yılmaz, basın mensuplarının sorularını da yanıtladı.
Kupasını daha vermeyecekler çünkü gitti. Federasyon şimdiki mevcut ülkenin durumu bunu gerektirdi. Yani kapalı konuştum, açık konuşmuyoruz ama zamanı geçti. Yanlış yerden isteniyor kupa. Federasyondan istenecek. Fenerbahçe kupa vermez. Trabzonspor'un Fenerbahçe'yle hiçbir sorunu yoktur. Sorunu kupayı veren merciden. Yani federasyondan. Eğer şike yapılmışsa değil mi? Kupayı vermesi gerekiyor federasyonun ama henüz bir kıpırdama yok. Trabzonspor da yoğun bir şekilde çalışıyor. FIFA'ya, UEFA'ya müracaatlar ediyor. Gündem devam ediyor ama geçti. Şimdi başka kupa almak için uğraşmamız lazım. Değil mi? O gitti artık.